Baba bana bir masal anlatsana.
Ben sana gerçek bir hikaye anlatacağım. Hatemoğlu çok kombili slim ceketi hikayesi. Bir gün Hatemoğlu slim ceketi yaptı. Çok rahat, her yerde yiyebilirsin. Her yerde spora giderken, spordan sonra hafif bir kahvaltı. E oğlum, işe gideceksin, toplantı var. on ton çimento, bir kamyon keremit.
Kiremit?
Kiremit.
Kiremit.
İşten çıktın, aşkınla buluşacaksınız, slim ceket üstünde. Anladım oğlum, Hatemoğlu bu işte.